YouTube'da kaç abonem var? YouTube'dan kaç para kazanıyorum? Sevgilim var mı? Nerede çalışıyorum? Merhaba Türkiye'nin en cool ailesi. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun herhangi bir konusu yok. O an aklıma ne gelirse, canımız ne isterse onu konuşacağımız bir video ile sizlerleyim. Hadi gelin ilk olarak bir sonraki videolarımın hangi içerikte olacaklarından bahsedelim. Mesela soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Benimle ilgili merak ettiğiniz ne varsa videonun altına yazın. Soru cevap videomda onları cevaplayayım. YouTube'da kaç abonem var? YouTube'dan kaç para kazanıyorum? Sevgilim var mı? Nerede çalışıyorum? Gibi aklınıza gelen soruları aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Benim en büyük hayallerimden biri oyunculuk. Çeşitli rollere gireceğim, yeteneğimi gösterebileceğim Rol Challenge isimli bir video serisi oluşturuyorum. Bu video serisinde hangi rollere girmemi istediğinizi aşağıda yorumlara yazın. Neden her yerde yorumum var diye birçok kişi merak ediyordu. Celal Reis yine yorum mesaisine başlamış gibi sizlerden çeşit çeşit yüzlerce yorumlar, mesajlar geliyordu. Harbi yorum tuburluk meslek olsaymış herhalde Türkiye'nin ilk yorum tuburu ben olurdum. Neden her yerde yorumum var videom 115 bin izlenmiş. Acaba ne yapsam, ikincisine mi çeksem? Size özel attığım yorumlardan birkaç tanesini okuyayım. Amcana bayılıyorum ya, çok komik, özlemişiz onu. Sonuçta hepimiz interneti ders çalışmak için bağlattık değil mi? Aklıma küçükken yaşadığım bir şey geldi. Annem evde yoktu. Kardeşim ağlıyordu. Ben de o ağlayınca onunla birlikte ağlamıştım. Harbiden ağladım. Hayatında hiç şırdan yemeyen kaç kişiyiz? Gerçekten hayatımda hiç şırdan yemedim. Yani Konya'da şırdan var mı bilmiyorum. Varsa da yemedim. Yer misiniz derseniz bilmiyorum ama galiba yemem. Hani şırdan güzel bir şey olabilir ama bilmiyorum. Benim midem şırdan alır mı? Daha bunun gibi birçok yorumum var. Sizden gelen yorumlardan biri de şuydu. Celal Reis'in yorumunu görmediğim videoya video demem. Şimdi biraz da kanalımdaki video serilerinden bahsedelim. Yapabilirsin Celal serisi. Bu seride sizin bana verdiğiniz görevleri yapıyorum. Şu ana kadar bu seriye ait 2 video çektim. Bu serinin 3. bölümünü yakında çekmeyi düşünüyorum. Yapabilirsin Celal hashtag ile yapmamı istediğiniz şeyleri aşağıda yorumlara yazın. Peki bu serinin önceki bölümlerinde neler yapmışım? Hadi gelin kısaca sizlere onları göstereyim. Kafanda yumurta kır dediniz. Kafamda yumurta kırdım. Komik bir haber sun dediniz. Sizin için komik bir haber sundum. Sırtına buz at dediniz. Kardeşim sırtıma buzları attı. İşte acımadı vicdansız.
Balkonda ve dışarıda bağır dediniz. Balkonda da dışarıda da bağırdım.
Ben Celal Kuloğlu.
Ve daha bunun gibi birçok şey yaptım. Hala izlemediyseniz o serilerime gidip videoları izleyebilirsiniz. Gibi gibi şeyler yaptım. Bu sefer sizden daha zor görevler bekliyorum. Tabi tutup da buz dolu küvete gir filan demeyin yani. O da vicdansızlık olur. Yapabilirsin Celal serimizin tam tersi olan takipçilerime meydan okuyorum serim var. Hani Yapabilirsin Celal serisinde siz bana görevler veriyordunuz. Ben onları yapıyordum. Ama bu seride ben size görevler veriyorum. Siz onları yapıyorsunuz ve bana gönderiyorsunuz. Peki neden böyle bir seri yapıyorum hiç düşündünüz mü? Hem birlikte yeni kanallar keşfediyoruz, yeni insanlar tanıyoruz, hem de birlikte eğleniyoruz, yeni şeyler öğreniyoruz. Bu seriye katılmanın önemi ne peki sizce? Şöyle düşünün, kanalınızı tanıtmak için çok güzel bir fırsat olur. Şu ana kadar takipçilerime meydan okuyorumun birinci ve ikinci bölümünü çektim. İlki 26.000 izlendi, ikincisi 22.000 izlendi. YouTube'da videolar çekiyorum, yetenekliyim, komiyim, kendimi daha çok insana göstermek istiyorum, daha kocaman bir kitleye ulaşmak istiyorum diyorsanız bu serim tam size göre. Sizden gelenler serim var. Bu seride başınıza gelen paranormal, korkunç, komik, çılgın olayları sizden gelenler hashtag ile aşağıda yorumlara yazıyorsunuz. Ben de videoda onları okuyorum. Şu ana kadar bu seride çektiğim iki video var. Eğer izlemediyseniz onlara da bir göz atın derim. Korku videolarım var. Dünyanın en korkunç videolarını izlediğim, acaba en korkunç videosu bu mu dedirten, herkesin aklında soru işareti bırakan bir videoydu. Onun dışında kısa korku filmlerine tepki isimli videom da var. Gerçekten ondan da çok güzel yorumlar aldım. Onu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bu tarz korku videolarının devamının gelmesini istiyorsanız da aşağıda yorumlarda belirtin. 30 saniye challenge videom vardı. Bu serinin ikinci bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Bu seride 30 saniye boyunca bana verdiğiniz görevleri yapıyorum. Siz de 30 saniye boyunca yapmamı istediğiniz şeyleri aşağıda yorumlara yazın. Ve tabi asker günlükleri serisi. Bu serinin ilk bölümü 28 dakika sürmüştü. Askerde başıma gelen birçok şeyi anlattım ve daha anlatmadığım birçok şey var. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız da aşağıda yorumlara yazın. Ayrıca askerde yaşadığım şeylerden merak ettiğiniz soruları bu seride cevaplıyorum. Korona oldum diye video çekmiştim. Evet diyeceksiniz, korona oldun onun videosunu mu çektin? Evet çektim gerçekten. Ama en çok izlenen ikinci videom oldu. Ve size bir şey itiraf edeyim. Ben korona oldum videosunu çektiğimde daha korona olmamıştım. Ailem korona olmuştu. Videoyu çektikten 2 gün sonra ben de korona oldum. Korona olduktan sonra var ya böyle 12 gün boyunca böyle zombi gibiydim. Hani yaşıyorsunuz ama hiçbir şeyden zevk almıyorsunuz. Böyle sanki yaşamak için yaşıyorsunuz gibi. Neyse aşı maşı bulundu, inşallah kurtulacağız bu koronadan. Koronasız günlere dönmeye az kaldı yani, inşallah az kalmıştır. Yok mutasyona uğradı filan diyorlar. Sanki normali bitti, bir de mutasyonlusu başladı başımıza. Neyse daha iç açıcı konulara geçelim. İleride size çekmeyi düşündüğüm video fikirlerimden bahsedeyim.
Instagram takipçilerim bir günümü yönetiyor videosu gelecek. Instagram'da kısa süreli anketler yapacağım. İki seçenek koyacağım. Her seferinde siz hangisini seçerseniz o gün onları yapacağım. Yani düşünün, giyeceğim kombinden tutun, yiyeceğim yemeğe kadar siz karar vereceksiniz. Tabi bunlara karar vermeniz için beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Instagram adresim celalkuloglu42. Takip edebilirsiniz. Siz de yorumlarda ne tür videoları çekmemi istediğinizi aşağıya yazın. Konudan konuya atlamak gibi olmasın da bir süredir neden video atamadığımla ilgili sizlere açıklama yapmak istiyorum. Bir aydır yoğun olarak çalışıyorum. Yeni bir işe başladım. Çok yorucu bir temponun içinde olduğum için de video çekmeye pek fırsat bulamadım. Sizleri gerçekten çok özledim. Peki diyeceksiniz, sakallarım nerede? Evet, çalıştığım yerde sakal bırakmak yasak olduğu için beni artık sakalsız göreceksiniz. Alışın derim bu halime. Valla ben alışamadım daha. Nerede o eski sakallarım? Sakallarımı eğer çok özleyenler olursa önceki videolarımı izleyebilir. Kızlar hani nasıl böyle saçlarıyla oynuyorsa, böyle savurmayı seviyorsa biz erkekler de sakalımızla oynamayı severiz yani. İnsan sakalları kesilince hani bir boşluk hissediyor. Aslında bununla ilgili askere gitmeden önce bir toktik videosu çekmiştim. Reklam olmasın diye bu arada uygulamanın ismini tersten söyledim. Kesinlikle belli olmadı böyle. Size şimdi o videoyu izleteyim.
Alış artık, öyle birisi yok.
Bile bile yandı yüreğim, yana yana.
Bu videodan da anlayacağınız gibi bir erkeğin makyajı sakaldır. Aslında bir şey fark ettim. Biz daha konuşacak birçok şey bulabiliriz. Bence gelin biz bunu seri haline getirelim. Bu seride konuşmamı istediğiniz konuları ve bana sormak istediğiniz soruları aşağıda yorumlara yazın. Ayrıca yorumlarınızı okuyorum videosu da gelecek. Hatta size şunu söyleyeyim. İleride kendi şarkımı çıkarmayı bile düşünüyorum. 2018'de kapanan bir kanalım vardı. O kanalımda vlog çekiyordum. Ama daha bu kanalımda vlog çekmek pek nasip olmadı açıkçası. Yani çekmeyi gerçekten istiyorum da bir türlü fırsat bulamadım. Korona morona çıktı. Yani vlog çekmek için hani bir konu lazım sonuçta. O konuyu bir türlü ayarlayamadım, tutturamadım, zaman denk gelmedi, iş yoğunluğu falan derken fırsat bulamadım. Ama bu kanalımda da vloglar çekmeyi istiyorum. Siz de eğer vlog çekmemi istiyorsanız aşağıda yorumlara belirtin. Ve size bir hayalimden daha bahsedeyim. En azından bir ay boyunca her gün video yükleme hayalim var. İnşallah bunu da gerçekleştireceğim. Tabi siz de beni her gün izlemek istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin. Ama yok, haftada bir iki video da yeter. İşim gücüm yok, her gün seni mi izleyeceğim diyorsanız da, aranızda böyle diyenler varsa da peki öyle olsun. Gözyaşım pıt, kalbim çıt.
Burcumdan dolayı çok azıcık alıngan olabilirim. Bilmeyenler varsa boğa burcuyum. Ama her türlü eleştiriye açığım. Tabi böyle yapıcı eleştiriler olduğu sürece, yani böyle sırf eleştiri yapmak için eleştiri yapmayın. Böyle gerçekten hani böyle çok güzel eleştiriler geliyor bazen. Hani onları okuyorum ve kendimi daha çok geliştirmeye çalışıyorum. Eksiklerimi görüyorum, eksiklerimi tamamlamaya çalışıyorum. Hani böyle düşün, hani Android sürümü olur, hani 7'den 8'e yükselir falan. Ben de böyle kendimi yükseltebildiğim kadar yükseltmek istiyorum. Sizlerle birlikte böyle daha iyi yerlere gelmeyi istiyorum. Yanımda olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Ben de her zaman sizin yanınızdayım. Ne video çekeceğime karar veremediğim için bu seriyi buldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Hala kanalıma abone değilseniz de siz de kanalıma abone olarak her gün büyüyen kocaman Türkiye'nin en cool ailesine siz de katılabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Türkiye'nin en cool ailesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.